Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size bir şey gösteriyorum ama kesin yapamayacağım.
Ülkeler.
Bir dakika. Ah.
Ben yaptım.
Yapamazsın ama. Geç. Ah. Sonrası görürsün oğlum. Yapamadım. Yapamadım.
Bana da.
Koşacağım. Abi yapamıyorum ya.
Ay yapamadım.
Çık. Oh, yaptım be.
Yapamadım ya. Yapamadım.
Yaptım biraz. Biraz yaptım. Ah, ah, ah bacağım. Bacağım. Biraz kötü yapacağım ama gitsin bu sefer. Çık. Ya. Ulan bir dakika. Neyse. Neyse arkadaşlar elime göre yapmalıyım. Bye bye.